Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeşil tonum Leylak markası yüz on yedi. Mavi Leylak markası turkuaz diye geçiyor. Pembem altın başak kırk numara arkadaşlar. En küçük boy serum halka kullanacağız. Tuhafiyelerde serum halka diye geçiyor bunlar. En küçük boyunu kullanacağım. Bu şekilde. Şimdi modelimiz Instagram üzeri geldi her zaman olduğu gibi. Bana bu şekliyle geldi ama bana göre bu biraz çok yan yana sık duruyor. İsterseniz aynı bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz buraya mesela bir tığ batısı yapıp tekrar diğer çubuğunu yapıp biraz ara verebilirsiniz. Onu da göstereceğim. Buradaki bakın şu doku zincir dokusu gibi. İlk, ilk zaman biraz kafamı karıştırmıştı ama sonradan yaptığımız köprü oyasından farkı olmadığını anladım. Böyle halat gibi sanki hani örülmüş örgü gibi duruyor orası. Normal zincir değil arkadaşlar. Şimdi bunun yapım aşamasına geçeceğiz. Hep birlikte göstereceğim. Şimdi bu şekliyle yaparsak hemen ipimi tığ batısına sabitledim. Bir de ara vermiş halini göstereceğim. Sizin için hangisi uygunsa onunla devam edebilirsiniz. Evet, ipimi tığ batısına sabitledim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı tığ battı içerisine girdim. iki çektim, iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir alıp bu yapmış olduğum yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Son yaptığım bu yuvaya girdim. iki çektim. iki çektim. Bakın üç oldu. dört kez bu işlemi yapıyorum. Tekrar iki adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp son yaptığım yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi başına üç kez aldım. bir, iki, üç tığ batısı atlayıp dörde giriyorum. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde. Burada hemen serum halka alıyorum. Serum halkamı girdim, sabitledim. Bir adet zincir çekip başına bir aldım. Buradaki zincirime giriyorum. iki, iki çekiyorum. İlk trabzanımızı yapıyoruz serum halkayı sabitledikten sonra. Başına bir aldım, girdim. iki, iki çektim. İkinci trabzan. Üçüncü, başına bir aldım, girdim. iki, iki çektim, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz adet ikili trabzan yaptık.
Hemen bakın aynı tığ battıya girip sabitliyorum. İşlem bu. Şimdi tekrar gösteriyorum. iki adet zincir başına bir alıp aynı tığ battı içerisine girdim. iki, iki çektim. iki adet zincir başına bir alıp bu yapmış olduğum yuvaya girdim. iki, iki çektim. iki adet zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. iki adet zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. Bu şekilde dört kez yaptık. Başına üç aldım. bir, iki, üç atladım. dörde girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Burada hemen serum halkamı sabitliyorum. Şimdi ara vermiş halinde göstereceğim sizlere. Bir adet zincir çekip başına bir alıyorum. Buradaki zincire girip sekiz kez ikili trabzan yapıyorum. Bu bir. Başına bir alıp gir. iki, iki çek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen tığ battı içerisinde sabitliyorum. Yani böyle dip dibe çok yakın gibi geliyor bana. İsterseniz ne yaparsınız? Bakın bunu bitirdik ya. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. Bu bir. iki adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. Bu iki. Böyle iki tane tığ battı boşluğu verip iki adet zincir çekip başına bir alıp aynı tığ battı içerisine giriyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki adet zincir yaptığım yuvaya giriyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki adet zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. iki adet zincir başına bir alıp son yaptığım yuvaya girdim. iki, iki çektim. Başına üç kez aldım. bir, iki, üç atlıyorum ben. dörde giriyorum. Sizler iki atlayıp üçe de girebilirsiniz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. Hemen serum halkamı alıyorum. Sabitledim. Bir adet zincir çekip buradaki zincire dönüyorum. Buraya sekiz kez ikili trabzan yapıyorum. iki oldu. üç, başına bir al gir. iki, iki çek. dört, beş, altı, yedi, ve sekiz. Hemen aynı tığ battı içerisinde kapatıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? iki tane zincir çekip yandaki tığ battıda kapatıyorum. Bu bir. iki adet zincir yandakinde kapatıyorum. Bu iki. Tekrar bunu yapmaya başlıyorum. iki adet zincir çekip başına bir alıp aynı tığ battıya girdim. iki, iki çektim. iki adet zincir son yaptığım yuva içerisine girdim. iki, iki çektim. iki adet zincir başına bir aldım. Son yaptığım yuvaya girdim. iki, iki çektim. üç oldu. iki adet zincir son yuvama girdim. iki, iki çektim. Başına üç kez aldım. bir, iki, üç atladım. dörde girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Hemen bir serum halka alıyorum. Serum halkamı sabitledim. Bir adet zincir çekip buradaki zincire döndüm. İkili trabzan yapıyorum sekiz kez. iki oldu. Başına bir alıp giriyorum. iki, iki çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı tığ battı içerisinde kapatıyorum. Yani arkadaşlar bakın bu da ara verilmiş hali. Böyle çok dip dip olmasın derseniz bunlar da hiç ara verilmeden yapılmış hali. Şimdi üstünü göstereyim. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bu serum halkanın içine giriyorum. İpimi sabitliyorum. üç zincir çekip başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu iki aradan trabzan arasından girip kapattım. Birinci sık iğnem oldu, hem kapattım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci yuva içerisinde sabitledim. üç adet zincir çekip başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki. dört adet zincir çekiyorum. iki aradan girdim. Kapattım. iki, üç, dört. beşinci serum halka içerisinde kapattım. üç zincir çekip başına bir alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. üç, dört sık iğnesi, beşinci serum halka içinde. üç zincir çektim, başına bir aldım, serum halka içerisine girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki. dört zincir çektim, bu aradan girip kapattım. Birinci sık iğnem oldu. İkinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinciyi yuva içerisinde sabitledim. üç zincir çektim, başını bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım.
dört zincir, iki trabzan arası girip kapattım. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci yuva içerisinde sabitledim. Bir adet zincir çekip kestik. Gördüğünüz gibi beş kez yaptık bu serim halka üzerine aynı işlemi. Evet arkadaşlar, karar sizin tabii ki ama ben olsam bu şekilde yapardım. Şöyle araya iki tane tığ battısı verip sonra diğer çubuğa geçerdim. Bakın burası hiç ara verilmeden yapılmış hali. Gelen resim bu şekildeydi. Çok sık duruyor hiç ara verilmemiş hali. Bu da ara verilmiş hali. Karar sizin arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Modeli gönderen arkadaşa ayrıca teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.